Uzun süredir hükümetle işçi sendikaları arasında süren kamu işçilerine yönelik ücret artışında anlaşma nihayet sağlandı. Yapılan son görüşmede taraflar, karayolları, demiryolları, elektrik üretim santralleri, bakanlıklar, üniversiteler ve hastanelerin de aralarında bulunduğu kamu kurum ve kuruluşlarındaki 600 bine yakın işçiyi kapsayan 2025-2026 dönemindeki mali ve sosyal haklarının belirlendiği kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolünü imzaladı. Anlaşmaya göre kamu işçisi yılın ilk 6 ay için %24, ikinci 6 ay için %11 zam alacak. Günlük brüt çıplak ücret 1400 liranın altında olanların ücreti 1400 liraya çekilecek. Seyyanen 1400'ün üzerine herkese 40 lira zam yapılacak. Birinci 6 ay %24, ikinci 6 ay ilk brüt çıplak ücrete 50 lira zam yapılacak. Ardından %11 uygulanacak. Enflasyon aşarsa bu aşan kısmı uygulanacak. Anlaşma kapsamında 3. dilim %10 enflasyon aşarsa uygulanacak. 4. dilim %6 enflasyon aşarsa uygulanacak. 1 Mart yürürlük tarihli sözleşme ile %3.68 oranında ilave zam yapılacak. Bu Şubat, Nisan ve Mayıs aylarında farklar varsa onlar da uygulanacak.